Şimdi yeni başlayanların tercih etmesinin sebebi fazla kordaj koparma sıklıkları yok.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu tercih etmeleri gerekiyor.
Çok güçlü vuruş yapmadıkları için daha uzun süre dayanabiliyor.
Yapmıyorlar. İkincisi konfora ihtiyaçları var.
Evet ve hissiyata, evet, topu hissetmeleri, koruma, sağlık en önemli olan.
Hisse ihtiyaçları var. Evet ve kollarını korumaya ihtiyaçları var. Evet ve başka bir önemli husus tansiyon tuttuğu için ve uzun süre raketlerini çektirmeyecekleri için kordaj koparma zorunlu şeyi de, sıklığı da az olduğu için bu telden çok faydalanacaklar.
Hımm. Uzunu, evet, az olduğu için. Hımm.
Yani anne babaların, antrenörlerin çok dikkatli olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü dünyada her yıl Tecnifibre'ın verdiği şeylere göre 60 bine yakın oyuncu ve veteran tenise ara vermek zorunda kalıyor.
Hı.
Kol problemleri, tendon problemleri yüzünden.
Kol probleminden dolayı. Birçok yeni başlayanın.
Çünkü raketler de hafifledi. Endüstri raketleri hafifletti.
Hı hı.
Hafifleyen raketler çarpma sadmesini emmiyor.
Hı hı. Ve kola geçiyor bütün titreşim.
Ve monofilament tellerle de oynadığımız zaman titreşim kola geliyor.
Yani ben
Dolayısıyla özellikle 300 gramın, affedersin, 300 gramın altındaki raketlerde ve yeni başlayanlarda ve seniorlarda mutlaka multifilament tel kullanmasını öneririm.
Hı hı. Multiflement. Bu önemli. Evet, evet.
Bu benim değil, birçok raket üreticisinin ve tel üreticisinin bas bas bağırdığı bir konudur dünyada.
Hı hı. Yani o zaman yeni başlayanlar monoflement bir, yani polyester bir tel değil, multiflement çok sarmalı bir teli tercih etmeliler.
Evet. Değil, multifilament. Evet, özellikle çocuklar. Özellikle çocukların evet, yani 14-13 yaşın altında diyeyim, artık 13 yaş biraz pro seviyesine yavaş yavaş girmeye başlıyorlar.
Özellikle çocuklar. Sağlık açısından.
13 yaşın altındaki çocukların mutlaka multifilament tellerle, senior oyuncuların mutlaka multifilament telleri kullanmasında fayda var. Yani mümkünse doğal bağırsak tabii.
O zaman
Doğal bağırsaktaki özellik hiçbirinde yok. Ama onları da tabii dediğim gibi pahalı üretim teknikleri yüzünden yenileme fiyatları son derece yüksek.
hı hı. Pahalı. Peki hani multiflement doğal bağırsağa göre aşağı yukarı yarı yarıya mı daha ucuz, yoksa ne kadar? Üçte bir fiyatına mı daha ucuz?
Çok daha ucuz. Yani Türkiye'de özellikle doğal bağırsaklar pahalı.
Hem sağlıklı hem evet, çok pahalı.
Evet. Korunması da biraz daha şey istiyor. Yani çünkü bunlar nemden falan da uzak tutmak lazım.
Peki seviye ilerledikçe monofilamente geçebilirler.
Şimdi tabii seviye ilerledikçe ne oluyor? Vuruşlarda şiddetler artıyor. Şiddetler arttıkça işin ekonomisi de girmeye başlıyor işin içine.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir de oyuncular tabii dediğim gibi daha hızlı, daha büyük swingler yaptıkları için kontrol ihtiyacı duymaya başlıyorlar ve monofilament tellere, polyester tellere geçiyorlar ve kontrollerini arttırıyorlar.
Hı hı. Duymaya başlıyorlar. Monofilamente geçiyorlar. Hı hı. Hı hı.
Koparma sıklıklarını uzatıyorlar biraz daha.
Evet.
Ve bunlar daha ekonomik teller tabii.
Bu tellere göre. Çünkü bunların yapım prosesiyle bunlarınki çok farklı.
Farklı.
Dolayısıyla bu daha ucuz tellere geçiyorlar.
Evet.
Rulo alıyorlar. O rulolardan daha uygun, çok daha uygun tabii.
Fiyat olarak daha uygun oluyor, daha dayanıklı oluyor, daha zor kopartıyorlar.
Tabii daha dayanıklı, daha zor kopartıyor.
Bu daha sirkülasyonu fazla.
Fakat dediğim gibi bunların dikkat edilmesi gereken şey şu: bunların tansiyon tutma kabiliyetleri çok yüksek değil.
Zayıf. Onlar
Yani bunlar elastik değiller.
Hı.
Çarpma sırasında uzuyorlar, geri gelemiyorlar bir lastik gibi.
Hı hı. Gelemiyorlar. Evet.
Dolayısıyla tansiyon düşmüş oluyor. Tansiyon düşmesi şu demek bir oyuncu için: daha ölü his, daha fazla kola ihtiyaç, daha fazla harekete ihtiyaç, kol swing hareketine daha fazla ihtiyaç.
Hı hı. Hı. Evet. Hı hı.
Yani bu sizin ölü his tabir ettiğiniz şey bu işte.
Hı.
Yani siz bir hafta 25 kilo ile oynuyorsunuz, ondan sonra sürekli bir inişe geçiyor tel.
İnişe geçiyor tansiyon.
Bu tellerde çok daha hızlı. Buna dikkat etmek lazım.
Demek ki tansiyon da önemli bir konu.
Kısaca yani
Anladığım kadarıyla ben şimdi buradan bunu anlıyorum.
evet,
Yani tel seçimini yaparken tansiyonu da baz alarak teli seçmemiz gerekiyor.
tabii, evet, tansiyon şöyle, raket imalatçısı raketini imal ederken bu raketin bir çalışma tansiyon aralığı var.
Hı.
Bunları da hesap ediyorlar.
Hı.
Yani biz buraya hangi aralığı yazarsak bu raket optimum seviyede çalışır.
Raketlerin üzerinde yazıyor galiba. Öneriler var.
Yazıyor tabii.
Belli tansiyon aralıkları var.
Öneriler var. Bunlar tabii rastgele yazılmış şeyler değil.
Evet.
Çerçevelerin kalınlığına, sertlik oranlarına göre, büyüklüklerine göre raket üreticileri bu tansiyon aralıklarını yazıyorlar ki çünkü orada da bir bağlantı var.
Hı hı.
Tel ve raketin uyumu da söz konusu.
Hı hı.
Tek başına çalışan ekipmanlar değil bunlar.
Peki bu tansiyonu tele nasıl veriyoruz? Ona bir bakalım mı kordaj makinesinin başında?
Tamam. Tabii ki, tabii ki.